Dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Salih. Ölmeden önce yapılacaklar listemizin bu haftaki videosu gelecekteki kendine not bırak. Bu videoda iki bin otuz yılındaki kendime bir not bırakmak istiyorum. Yani tam on sene sonrası için. Bugün yirmi altı Aralık iki bin yirmi. Felaketler içerisinde geçirdiğimiz afetlerin, salgınların, depremlerin bir türlü yakamızı bırakmadığı, hiçbirimizin uzun yıllar boyunca unutamayacağımız, tarih kitaplarında sayfalarca yer alacak iki bin yirmiyi bitirmek üzereyiz. iki bin yirmi yılı aslında benim için çok verimli geçti diyebilirim. Yeni bir işe başladım. Bir YouTube kanalı açtım. Oraya içerik üretiyorum. Üniversiteden mezun oldum. Yeni bir kariyer ve eğitim planı yaptım. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında bu planların artık sonuçlarını yavaş yavaş görmeye başlayacağımızı düşünüyorum. Merhaba Salih. Ben senin yirmi beşinci yaşın. Sana bu videoyu yirmi altı Aralık iki bin yirmi saat çift sıfır on beşte çekiyorum. Sana hatırlatmak istediğim ve sormak istediğim bazı şeyler var. Eğitim hayatın, iş hayatın, yaşamak istediğin şehir, ulaşmak istediğin amaçlar, hayallerin. Umarım hepsi gönlünce olmuştur. Umarım her şey yolundadır. Senden asla şüphe duymayacağım bir nokta var. Sen vazgeçmeyen, denemekten asla yorulmayan bir insansın. Varsayalım ki eğer vazgeçtiysen lütfen şu an kalk ve olmak istediğin yerde ol. Yaşamak istediğin hayatı yaşa. Bir amacımız vardı. Bir hayat felsefemiz. Ölümsüz ağaçlar dikecektik. Umarım bunlardan birkaçını dikmişsindir ve dikmeye devam ediyorsundur. iki bin on altı yılında yazmış olduğum bir kitap vardı. yirmi üç sıfır sekiz. Umarım onu yayınlamışsındır. Eğer yayınlamadıysan sana vasiyetim, lütfen onu yayınla. Yüzlerce insanın, binlerce insanın okumasına, yüzlerce binlerce satmasına hiç gerek yok. Bunu kendin için yapmanı istiyorum. Unutma ve asla aklından çıkarma. Biz her şeyi kendimiz için yapıyoruz. Hakkında en çok merak ettiğim şeylerden birisi ise veteriner fakültesine gittin mi? Oradan mezun olup olmadığını o kadar çok merak ediyorum ki içim içimi yiyor. Umarım iyi bir hekim olmuşsundur. Eğer mezun olamadıysan veya halen devam ediyorsan lütfen okulunu bitir. Unutmamamız gereken bir şey var. Sen veteriner hekim olarak öleceksin. Ve veteriner hekim olarak öl. Şu an duymaktan en çok korktuğum şey ise Lütfen bana okulu bırakmadığını veya okuldan kovulmadığını söyle. Gelelim iş hayatına. Ne yaptın? Hayallerine kavuşabildin mi? Hayallerini kurduğun, mücadele ettiğin yerde misin? Umarım öylesindir. Bak şimdi sana neler hatırlatacağım. Bugüne kadar on yedi farklı iş denedin ve bunların birçoğu hüsranla sonuçlandı. Hatırlıyor musun odanda civciv beslediğin günleri veya evinin balkonunda solucan ürettiği zamanları? Ya o her şeyi mahveden S K T V projeni? Kabul et, çok güzel batmıştı ve üç senedir onun borcunu ödüyorsun. Merak etme, son bir ay kaldı. Hayalindeki evi ne yaptın? Şu an bu videoyu o evin bahçesinde izlediğini söyle bana. Sakın bahçem yok deme. Toprağa ve çiçeklere dokunmadığını söyleme. Ve ne olursun şehrin ortasında bir apartman dairesinde yaşamıyoruz. Arkadaşlarınla aran nasıl? Onlarla görüşüyor musun? Ne iş yapıyorlar? Neredeler? Evlendiler mi? Haberin var mı? Eminim aralarında en son sen evlenmişsindir. Hazır konusu açılmışken evlendin mi? Doğru kadını buldun mu? Beraber gülebildiğin, beraber ağlayabildiğin bir insan mı var hayatında? Sıradan bir evliliğin yoktur umarım. Çocukların oldu mu? Unutmadın değil mi? Kızımız olursa ismi Eylül olacaktı. Bu videoyu karın ve çocukların izliyorsan onlara çok çok selam söyle. Onlar için çok çalıştığımı söyle. Gün yirmi dört saat ve ben yirmi yedi saat çalışıyorum. Onlara bunu hatırlat. Onlara buralara nasıl geldiğimizi söyle. Ahırda yattığını, eğitim hayatını ve iş hayatını birlikte götürdüğünü, neler denediğini, neler kaybettiğini, nelerden vazgeçtiğini hatırlat onlara. Bilsinler, bunu öğrensinler ve onları gözlerinden öp. Sana bir haberim var. YouTuber oldum. Video çekiyorum. Ne alaka diyebilirsin. Ama ölmeden önce yapmak istediklerim vardı ya. İşte onları yapıyorum ve bunları kayıt altına alıp insanlarla paylaşıyorum. Yeni insanlar tanıyorum. Yeni tecrübeler ediniyorum. Yeni şeyler öğreniyorum. Videoları üç beş kişi izliyor ama olsun. Unutma, her şey bizim için ve bizim küçük bir sırrımız var. Şu an kafanda geçeni duyuyorum. Merak etme. Vazgeçmedim. Deniyorum. Sadece hayatımıza biraz renk katıyoruz. Son olarak bir konuyu daha hatırlatmak istiyorum. Doğan Medya grubundan emeklerinin karşılığını aldın mı? Elinden aldıkları projenin hesabını sordun mu? Derslerinden fedakarlık edip bir yılını harcadığın, hocan ve arkadaşınla yazmış olduğun Tidil'in hesabını sordun mu? Evet, artık sonuna geldik. Eğlendik, güldük, biraz hüzünlendik. Ama asıl olan sana söylemek istediğim bir şey var. Seninle bir sırrımız var. Ve lütfen bana vazgeçmediğini söyle. Salih, sakın bahanelere saklanma. Bu oldu, şu oldu gibi ucuz kelimeler kullanma. Her şey Yaptığımız bunca çaba, bu kadar emek tek bir şey için. Eğitim hayatın, kariyerin, uykusuz gecelerin, fedakarlık ettiğin onca şey o iş için. Ve ne olursun bana vazgeçmediğini söyle. Halen çalışıyorum de. Öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Ben yirmi beşinci yaşın. Arkadaşlar sizler de kendinize bir mesaj bırakmak istiyorsanız beş yıl sonrasına, on yıl sonrasına yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. on yıl sonrası için kendinize bir not bırakın ve geri dönüp bu notu okuyun. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.